થૈયા
મોરિયા છો બોલ્યો રે તક થૈયા થૈયા.
Anne. Anne.
થૈયા થૈયા.
Anne, burada tek başına oturmuş ne yapıyorsun? Hadi bizimle içeri gel lütfen.
Evet anne, burada böyle tek başına olmaz. Bizim yanımızda ol hadi.
Gelinim, güzel gelinim. Ne biliyor musun? Sen oğlumla evlenmeden önce onun için Puskar'da çok gelin aradım ben. Bakmadığım ev, konuşmadığım aile kalmamıştı. Aradığım gelin sabahın 4'ünde kalkacak, her işe koşturacaktı. Oğlum için benden daha iyi yemek pişirecekti. Hı? Dikiş, nakış, akla gelecek her ev işini herkesten daha iyi yapacaktı. Evde 50 kişi bile ağırlasak yorulmak bilmeden herkese hizmet edecekti. Ve bunu da yürekten, içinden gelerek yapacaktı. Ve tabii okumuş biri olmamalıydı. Ama sen çok farklı çıktın. Bambaşka bir kumaşın var. Ne biliyor musun? O zaman biri bana gelip böyle olduğunu söyleseydi, inan bana seni evime getirmezdim. Asla getirmezdim. Ama bugün o kadar memnunum ki, değil bütün Puskar, dünyada benim kadar mutlusu yok. Gerçek bu. Samimi söylüyorum. Seninle yürekten konuşuyorum. Ben çok, çok mutluyum. İyi <laughs> ki seni gelin almışım. İyi ki evime getirmişim.
İyi ki oğlumla evlendirmişim. Suraç pırlanta gibidir. Ama onu parlatan, değerine değer katan sensin. Doğruyu söylüyorum ve bunu ilk kez yapıyorum. Oğlum bugün senin sayende buraya geldi. Senin sayende burada bir iz bırakıyor. Onun en büyük korkusu buydu. Kaybetmekten korkuyordu ve bu yarışmanın başında ne kadar endişeli olduğunu biliyorsun. Bu korku onu kahrediyordu kızım, inan. Seninle açık konuşacağım gelin. Ben aslında Suraç'tan umudumu kesmeye başlamıştım. Ama artık değil. Gelin, bunu sen başardın. Düşünce tarzınla, kabiliyetinle, oğlumu, cesaretini yok eden o kara gölgeyi kaldırdın kızım. Yüreğindeki o korkuyu söküp attın. Oğlum artık hiçbir yarışmadan korkmayacaktır. Bunu da sen başardın. Mücadele etmesi için ihtiyacı olan gücü ona sen verdin gelin. Teşekkür etmiş miydim? Thank you. Sana bir şey diyeyim mi? Benim nazarımda oğlum, benim biricik Suraç'ım. O artık gerçekten bağımsız biri. Gelin, biliyor musun? Bu Santos var ya, her zaman şunu derdi. Benim dışımda kim varsa al birini, vur ötekine. Sen çok akıllı bir gelinsin. Bu annene çok büyük bir iyilik yaptın. Sana her zaman minnettar kalacağım kızım. <laughs> Çocukluğundan beri yapamadığım her şeyi sen bir çırpıda yaptın. Ellerinizi verin.
Bugün ben gurur doluyum. İyi ki benim gelinim oldun. İyi ki varsın. Şimdi düşünüyorum da senden iyi eş olamazdı. Sen bizim için <sighs> Tanrı'nın bir lütfusun. Tanrı'nın bize hediyesisin.
Yüce Tanrım, senin her zaman bir bildiğin vardır. <laughs> Gelin, sen Santos'un yüreğine dokundun kızım. Yoksa o asla böyle konuşmazdı. Hele ki bir geline. Sen yüreğine dokundun. O da sana yürekten konuştu.
Sen kimsin? Hı?
Söyle ona, söyle hadi. Bu adam kocam de.
Tanrı sizi korusun. İkinizi de nazarlardan saklasın. Berhudar ol. Berhudar ol. Berhudar ol. Seni de oğlum. Berhudar ol. Tanrı gelinimi bütün kötülüklerden korusun. Hala al birini, vur ötekine. Ama Sandiya gelinim başka.
Aa, Papu, Rajkumar nerede? Dükkanda onca iş varken nereye kayboldu?
Banyo yapacakmış yenge.
Öyle mi? Papu da? Süt aldın mı sen?
Hayır yenge.
Süpürgeyi bana ver o zaman. Sen git süt al hemen.
Tamam yenge.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.